Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Dünya ajanslarının son dakika koduyla geçtiği gelişmede, Rus ordusunun bir kargo gemisine uyarı ateşi açtığı belirtildi. Rusya Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada ise Vasili Baykov devriye gemisinin, Ukrayna'nın İzmail limanına giden, Palau bayrağı altında seyreden bir kargo gemisi gördüğünü belirtti. Bakanlık tarafından yapılan açıklamanın devamında, gemiyi durmaya zorlamak için bir Rus savaş gemisinden otomatik küçük silahlarla uyarı ateşi açıldı denildi. Bakanlıktan yapılan ayrı bir açıklamada ise, Şükrü Okan isimli yük gemisini havadan denetlemek için askeri helikopterlerin de havalandığı bilgisini verdi. Kiev'in bu açıklaması, Rusya Savunma Bakanlığı'nın yirmi Temmuz'dan itibaren tüm Ukrayna limanlarına giden gemileri potansiyel askeri yük gemisi olarak göreceğini duyurmasından bir gün sonra geldi. Moskova'nın açıklamasında, gemilerin bandıralı devletlerinde çatışmaya taraf olarak da konumlandırılacağı belirtildi. Bakanlık, Palau bandıralı Şükrü Okan gemisinin Ukrayna'nın İzmail limanına doğru ilerlediğini söyledi. Rus güçlerinin gemiye girişi esnasında çekilen görüntülerde ise gemi mürettebatının ülkücü işaret yaptığı kaydedildi.